Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü beyin cerrahisi stajım başlıyor arkadaşlar. Birazcık acelem var çünkü yetişemedim. Çünkü şehir dışından geldiğim için gözlerim falan şiş görüyorsunuz. Ah, ojelerimi unuttum. Neyse, tamam. <laughs> Kötü oldu bu iş. Sonunda dahiliye bitti ve beyin cerrahisine geçtim. Bu hafta, 2 hafta boyunca beyin cerrahisinde olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ve beyin cerrahisine günaydın. Bu arada ben Hacettepe Tıp 5. sınıf öğrencisiyim, ilk defa izliyorsanız. Hadi bakalım videoya geçelim. Geldik sonunda. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk günden geç kaldım ama yapacak bir şey yok. <laughs> Buna da şükür. Gruplarımız dağıtılacak. Herkese hasta verilecek. Ve stajın detayları anlatılacak. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir gruba düşerim. Ameliyat günlükleri başlıyor. Evet arkadaşlar, geldim şu anda bölüm 71 nöroşirurji yani beyin cerrahisi, beyin ve sinir cerrahisi bölümündeyim. Hocamız daha gelmemiş, o yüzden sizlere birazcık çekim yapmak istedim. Bugün daha ilk gün sadece stajın detaylarını anlatacaklar ve bizleri gruplara bölecekler. Başımıza hoca verecekler. O yüzden çok şanslıyız. Umarım hocama kızmaz hoca. Çünkü unuttum, çıkartacaktım. Şimdi size orayı göstereyim biraz. Bay bay bay. Ne burası? Şimdi servisteyiz arkadaşlar. Dağıtım yapılıyor. Hocayı bekliyoruz şimdi. Merhaba arkadaşlar, ben sizi en son serviste bırakmıştım diye hatırlıyorum ya da ben nerede bıraktım tam bilmiyorum ama odama geldim, duş aldım, böyle üstümü falan giyindim, şöyle güzel bir şeyler giyindim. Biraz önce de odamı falan yerleştirdim, baya böyle valizler falan vardı, onları böyle dolabımı falan hatta göstereyim size. Böyle full dolabımı yerleştirdim. Baya güzel katladım. Laptop çantam orada duruyor. Şimdi kırtasiyeye gideceğim arkadaşlar. Oradan yeni beyin cerrahisi notlarını alacağım ve kütüphaneye geçeceğiz. Daha öncesinde de sonrasında da önce yemek yemeye gideriz. Sonrasında notları alırız kırtasiyeden. Daha sonra da oradan da kütüphaneye geçeriz ve ders çalışırız. Çünkü gerçekten artık 2 hafta içerisinde beyin cerrahisini halletmem gerekiyor. Hocamız tek tek konu verdi herkese ve benim konum Perşembe günü. Lumbar ve servikal disk hernilerini ben anlatacağım. Bu benim konum. Diğer arkadaşlarımın da işte hidrosefali falan gibi konuları var. Böyle değişik değişik işte.
Subaraknoid kanama falan konuları olanlar var. Benimki dediğim gibi servikal ve lumbar disk hernileri. Şu an saat 2.30. Eğer kapanmadan yetişirsek bir de Hacettepe Store'dan bizim kendi Hacettepe'nin nöroloji ve nöroşirurji diye iki tane kitabı var. Onları da almaya çalışacağım. Yani bugün böyle bol kırtasiyeli, bol çalışmalı ve beyin cerrahisinin ilk günü olacak. Yarın da hoca bizi ameliyathaneye çağırdı. Böyle çok güzel bir vaka varmış. KBB ile birlikte yapılacakmış ameliyat. Çocuğun işitme engeli varmış doğuştan. Onun beynine bir şeyler yerleştirip duymasını sağlayacaklar. Onları da daha detaylı yarın öğreneceğim. Çünkü ilk gün olduğu için çok fazla böyle bir şeyler bilmiyorum ama çalışırsam her şeyi öğrenebilirim. Bunu biliyorsunuz. Sizler de aynı şekilde çok çalışın. Beyin cerrahisi benim biliyorsunuz çocukluk hayalim. Hatta böyle nasıl tıp kazandım videomda kendi halimi koymuştum. 5. sınıftaki halimi böyle söylüyorum ben beyin cerrahı olacağım diye. Onu da izleyebilirsiniz hala izlemediyseniz, size yol göstereceğine eminim. Şimdi arkadaşlarım arıyor beni. Çıkmam lazım. Dediğim gibi önce yemek, sonra kırtasiye, oradan store, sonra da kütüphaneye gideceğiz. Ve bugün böyle bir gün oluyor. Bakalım. Umarım daha güzel videolar gelecek. Ameliyathanelerden falan hocalarımızla da konuşurum. Kendinize iyi bakın. Ben sizi çıkınca açacağım. Bay bay. Çıktım. Şimdi gidiyoruz. Hoca şey diyor bugün, aranızda beyin cerrahı isteyen var mı dedi. Ben de dedim şey diyor, staj bitinceye kadar mı? Yoksa hep mi? Dedim hocam ilkokuldan beri istiyorum. Bakın bugün de böyle. Arkadaşlar ben geldim. Sizlerin canı çekmesin diye yemeği falan çekmedim. Kırtasiyeye de gittim. Alacaklarımı aldım. Şimdi çantamı aldım. Kütüphaneye gideceğiz. Odaya niye uğradım? Çünkü yaka kartımı almayı unutmuşum. Bir zamanlar hiç boynumdan çıkartmıyordum. Şimdi de yanımda götürmeyi bile unutuyorum. Öyle bir şey oldu bu bende. Şimdi hemen çıkalım. Sabahleyin polikliniğe şeye gitmiştik. Orada galiba orada giderken burada bir yerde unuttum. Yanıma şey aldım. Bir tane fosforlu kalem aldım. İki tane tükenmez kalem aldım. Bu kadar. Bir de notum var. Notum aşağıda. Onu yukarı çıkartmadım. Göstereyim onu da size. O da 25 TL aldım. Bu arada notların fiyatını siz mi ödüyorsunuz diye sormuşsunuz. Evet biz alıyoruz. Saat 4.43. 5'te şey kapanıyor. Hacettepe Store kapanıyor. Oraya yetişmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Öpüldünüz. Hemen gidelim. Ben hazırım. Hadi bakalım çıkalım arkadaşlar. Birlikte ders çalışalım. Şu beyin cerrahisini bir görelim, bir öğrenelim iyice her şeyini. Bir keresinde daha gitmiştim beyin cerrahisine ama o zaman anestezi stajındaydım. Ama beyin cerrahisilerin yapıldığı ameliyathanede görevliydim. O yüzden sürekli beyin ameliyatları görüyordum. Ama şimdi işin içindeyim ve esas işim beyin olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Bir de benim ilkokuldan beri hayalim beyin cerrahı olmak biliyorsunuz. O yüzden böyle benim için çok anlamlı şu anda beyin cerrahisi. Umarım güzel geçer. Yani bugün de ilk günü. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Hadi bakalım kütüphaneye gidiyoruz. Başlıyoruz. <laughs> Ve kütüphaneye geldik arkadaşlar. Başlıyoruz.
Arkadaşlar şu anda Arabika'ya geldik. Bir anda ışınlandım. <laughs> Çünkü ders çalışırken çok uykumuz geldi. Biz de dedik ki birazcık kahve içelim. Sonrasında Arabika'ya geldik. Burası Arabika. Şu an görüyorsunuz. Ve şimdilik buradayız. Burada yer güzel. Yanlışlıkla büyü içmeyeyim de yine. <laughs> Yeniden geldik. Mekan bomba. Biraz bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar. Güzel çalışıyorum ama çalışırken size çekmiyorum çünkü çok dikkatim dağılıyor. Ama beyin cerrahisi çok güzel. Şu anda subaraknoid kanama, subdural kanama falan çalışıyorum. Burası da kütüphanemizin bahçesi. Arkadaşlar beyin cerrahisi stajı gerçekten çok güzel. Yani ben çok sevdim beyin cerrahisini. Zaten çok merak ettiğim bir şeydi yani beyin ama daha bakalım ilk gün. Ama ilk günden güzel gözüküyor. Yani hoşuma gitmeye başladı diyebiliriz. Gerçekten çok hoş. Yani bir kere <laughs> bir tane asistan abi var, bizle bugün konuştu. Şey diyor işte, doktor olacaksanız beyaz önlük mü yoksa yeşil önlük mü giyeceksiniz, ona karar verin. Daha sonrasında da işte hangisi ise ona göre, yani beyaz önlükse klinik bilimler, işte dahiliye, pediatri falan. Yeşil önlükse cerrahi. <laughs> Köpekleri duyuyorsunuz.
Ben şu an için cerrah olmayı çok istiyorum ama cerrah olmazsam da kardiyoloji çok ilgimi çekiyor. Zaten size söylemiştim bir önceki videomda. Hala izlemediyseniz şuradan bakabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da şuraya bir yere bırakırım. Oradan takip edebilirsiniz. Ben birazcık dolaşacağım. Uykum açılsın diye çıktım şu anda. Sonra çalışmaya devam edeceğim. Eve gidince de sizlere çalıştığım yerleri gösteririm. Sonra yarın için hazırlanırız ve ameliyathane günlükleri videosunu başlatırız. Öyle. Öptüm o zaman. Hava çok soğuk. Bir tur atıp geçeceğim. Bay bay. Geldik kürkçü dükkanına. <laughs> Çok yorgun. Uyumak üzereyim. Arkadaşlar selam. Ben artık odama geldim. Her şeyi tamamladım. Şu anda saat 12 ve çok felaket derecede uykum geldi. O yüzden biraz sonra uyuyacağım. Üstümü falan çıkartacağım. Yüzümü yıkayacağım falan. Dişlerimi fırçalayacağım. Bugün yapamadığım tek şey store'a gidip nöroşirurji kitabını alamamak oldu. Yapamadığım tek şey. Onu da yarın sizlerle birlikte alacağız. Yarın sabahleyin saat 9'da ameliyathanede olmam lazım. O yüzden 8.30 gibi odadan çıkmam lazım. Ameliyathanede biliyorsunuz ki ameliyathane kıyafetlerini, scrubs'larını giyiyoruz. İşte bone, eldiven, işte galoş falan. O işler birazcık uzun sürüyor. O yüzden 8.30'da gidersem, orada olursam 8.40 gibi tam da 9'da ameliyathaneye yetişmiş oluruz. Telefonumu şarja takacağım çünkü yarın size ameliyathane vlog çekeceğim. Biliyorsunuz beyin cerrahisinin olmazsa olmazı, en sevdiğimiz. Bugün de böyleydi. Bugün güzeldi. Yani genel olarak eğer videoda çok anlatılmadıysa, anlaşılmadıysa açıklamak isterim. Sabahleyin gittik. Bölüm başkanı hocamız bize stajın nasıl işleyeceğini anlattı. Bizi hocalara bölüştürdü. Proflar var arkadaşlar. Bizleri proflara ve 7'şer kişilik dağıttılar gruplar şeklinde. Sonrasında dediler ki işte herkes kendi hocasını bulsun. Yani o ne yapıyorsa onunla birlikte karar kılsın. Kendi hocamızı bulduk. Kendi hocamız da bize hepimize birer konu verdi. İşte hepimize birer gün verdi. İşte herkes o kendi konusunu verilen günde anlatacak, hazırlanıp gelecek. Onun haricinde yarın KBB'cilerle birlikte bir ortak ameliyat varmış. Ona bizim katılmamızı istedi. Yarın ona katılacağız sabah 9'da.
Ondan sonra ameliyathaneden çıktıktan sonra da ameliyathanede orada derslikler var. Orada da dedi ki işte yarınki anlatacak olan kişi anlatır. Onun derslerine çalışırız. Hani onun anlattığı konuyu dinleriz, tartışırız dedi. Daha sonrasında da ne yaparız bilmiyorum. Ama genel olarak güzel geçiyor. Yani benim anladığım kadarıyla ameliyathanede olacağız, poliklinikte olacağız, serviste olacağız ve hasta hazırlayacağız. Ve güzel olacak yani. Ama daha çok ameliyathanede geçecek çünkü cerrahi biliyorsunuz. Umarım hakkımızda hayırlısı olur, hakkımda hayırlısı olur. Ve umarım sizlere de güzel yansıtabilirim. Ben de çok heyecanlıyım. Böyle şu an çok yorgunum günün sonu ama gerçekten heyecanlıyım. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Uzun zamandır birazcık mutsuzdum. Yani bir önceki videolarımda birazcık böyle şeydim. Tatsız. Çünkü dahiliye çok zordu. Çok zorluyordu. Ve yani sıkılmıştım biraz. Ama artık yeniden eskisi gibi olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hem çalışmak, hem video çekmek, hem arkadaşlarımla ilgilenmek, hem ailemle vakit geçirmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Ama ben elimden geldiğince size yansıtmaya çalışıyorum. Umarım ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler çekmeye de çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz, bana vakit ayırdıysanız çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım çok yakın bir zamanda çok daha büyük kitlelere ulaşacağız. Çok daha büyük bir ailemiz olacak. Hepinizi çok seviyorum. Biz bir aileyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.